Selamlar arkadaşlar. Yine Group By'ın bir uzantısı olan Rollup konusundayız. Bu çok sık kullanılır mı diye soracak olsanız bana hayır derim. Ama sorgularda karşınıza gelebilir. Böyle bir şey görmedim dememeniz için bahsetmek istiyorum. Kullanımı ve anlatımı zaten gayet basit. <clears throat> Şimdi düşünün ki siz bu tabloda yıl, ay ve ürün bazında bir toplam aldınız arkadaşlar. İşte toplam tutar aldınız, toplam adedi aldınız. Şimdi ne oldu? 2011'in 6. ayında 707 numaralı üründen 24 tane satılmış. 484 liralık bir gelir elde etmişiz. Vesaire böyle ürün bazında gidiyor. Ama bakın ne oldu? Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Normalde bizim group by'larımıza böyle bir şey göremezsiniz. Group by'da nasıl olması lazım? Yıl 2011, 6, işte ürün vesaire. Sonra hiç vakit kaybetmeden, araya bir satır gelmeden 2011, 7, 707 diye devam etmesi lazım. Ama roll up yaparsanız ve bu roll up'a şu sütunları eklerseniz nasıl çalışıyor arkadaşlar? Kalkıyor bir sütun geriye göre subtotal alıyor. Yani Product ID burada dikkat edin. Product ID bazında kırmıştı ya. Bu sefer sanki bir de şunların bazında grup yapıyor. Bunu ortadan kaldırıyor. Yani daha da doğru söylemek gerekirse şuranın toplamını, bu aydaki bütün ürünlerin toplamını kalkıyor aya yazıyor. Şuraya yazıyor. Adetlerin toplamını kalkıyor buraya yazıyor. Siz kalksanız bunu yıl ay product değil de yıl product ay şeklinde yaptınız. Bu sefer yıl ve product bazında toplar elbette. Hani ayı bu sefer ortadan kaldırır. Orada sıralamayı nasıl verdiğinizle alakalı bir durum bu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın. Pardon. Şunu şöyle bir alayım. Gelin bu grup bir yer değiştirelim. O bahsettiğimiz konuya da bir bakalım. Tamam mı? Şöyle daha net anlaşılır. Evet. Bakın arkadaşlar, bu sefer bu yılda bu üründen kaç farklı ayda varsa o kadar geldi değil mi? 707, 6'da, 7'de, 8'de vesaire satılmış. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bu sefer ne yapıyor? Bir satır açıyor ama bu seferki subtotal'i neye göre yapıyor? Ayların toplamını ürüne getiriyor yazıyor. Çünkü biz artık roll-up'a bu sırayla eklemiş olduk. Yani roll-up böyle bir konu. Dediğim gibi siz yazmazsınız kolay kolay. Karşınıza da nadiren çıkar ama çıkarsa da bilin diye bahsetmek istedim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.